Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi teste atlıyoruz. Yanımda Sasuke. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lan gelen kimse yok.
Var var var.
Hani?
Ben var var senin sal sal var adam var.
Oy gördüm tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan şöyle teste atladık.
Naruto adam var Naruto.
Lan dur dur dur, silahım yok, dur. Kaç kaç kaç.
Nereye kaçacağız? Hiçbir şey yok ki. Lan bir sürü adam var Naruto, bana gel.
Silah yok bak, pompalı var.
Ya vuramadı vuramadı Naruto, burada 3 adam var. Silahları yok, 3 adam var, koşuyorlar, silahları yok, geldiler. Vur.
Bir burada Diğerleri nerede lan?
Arkada da var, arkada. Dışarıdan koşuyorlar.
Tamam. Sevgi.
Tamam. Çok iyisin Naruto.
Aldım kardeşim.
Arkadaşlar kaç kilim var? Ahmet buldum. Bas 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 bas.
5 kilom oldu. Oy ne güzel kill çaldım.
Çok iyisin Naruto, çok iyisin.
Biliyorum Sasuke. Şimdi bu nerede?
Sağda da var, sağda da var. Lan sağda da.
Gel bunu önce vurayım. Ulan alfa. Sadece burada adam olmasın yeter, tamam. Tamam.
Tamam.
Burayı açtım ben Sasuke. Testayı açsana.
Son bir orta kaldı ya da bitti.
Aç ortayı.
Ha bitti, tamam bitti.
Kardeşim gram zorlanmadan arkadaşlar bugün Eledok Modon açık Eledok böyle efsane bir maç var.
Çok iyi. Sen ele doğu ben batı. Oy, Naruto'dan bunu Naruto'dan öğrendik arkadaşlar.
<laughs> Yani böyle kaliteli bir espri daha önce duydunuz mu arkadaşlar? Hayır tabii ki de.
Çok iyisin Naruto, çok iyisin. Aa, gelen var.
Batur ya. Bana buradan M7 salı yeter.
Bot mu?
6x senin olsun. Hadi gel.
Bakayım. 6x maşallah maşallah.
Al al al. Bas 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 bas. Bayılttı.
Tamam. Bitirdi ya. Bitir. Ha bitti.
Bitirdim. Bas kendini bas.
Gidiyorum adam var.
Bas bas duydum. Bak açıktalar ha. Nerede oğlum tam? Ah.
Ha, gördüm.
Canaz. Ya bu <laughs> Emirhan zıplıyordu ya. Dur vurma dur. Dur vurma dur.
Lan arkadaşlar vuruyor, sık.
Yok yok dur.
Sık sık. Sık işte Naruto, sık.
Kardeşim. Lan Emirhan.
Seviyoruz abi. Dur bir, dur bir. Dur bir.
Lan ne var lan Emirhan?
İlk defa senle denk geldim. Lütfen dur bir abi.
Efendim.
Senin.
Efendim?
Abi sizi çok seviyorum.
Adamsın kardeşim, adamsın, gel. Nerede lan bunun loot'u? Tamam. Bu Emirhan değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum?
O Emirhan, Emirhan.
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 Abi dur gidelim
Abi seviyorum seni. Efendim abi.
Adamsın, teşekkür ederim. Sen de seviyorsun. Gel yayına gel. Şu an videodayız.
İzliyoruz abi.
Ulan ghostladın mı lan? Şerefsiz.
Abi bir şey değil mi? Bir dakika abi. Bir dinle ama. İlk defa denedim.
He.
Bir kere de oldu.
Tamam Sasuke. Tamamdır. Adamsın. Hadi vurup gidelim mi? Yayın, videodayız ya.
Rank kasıyorum ama olmaz mı?
Tamam, görüşürüz, hadi bay bay, öpüyorum.
Sona kalmaya çalışacağım. Seviyorum abi. Öpüldünüz.
Bak mis gibi ghost ya. Mis gibi. Vallahi mis ya. Sağda sağda.
Aha skan var sağdan.
Aa gördüm. Tam bitirdi. Tamam.
Yine hayırlı olsun, günlük kör olma. Günlük kör olduk arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ya yürü git, bok gibi kullandım. Ben ne yapayım? Allah Allah.
Alıştık yani, dümdüz gidiyor.
Allah Allah.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Aa sağdan geliyor, sağdan.
Arkadaşlar bu arada yayında söyledik zaten bunu.
Aynen öyle kardeşim. 11 kilo var Naruto'nun. Bende 0 var. Aga be. Gidiyoruz arkadaşlar, sıkıntı yok. Pochinki'ye doğru. Aha.
Var ya burada bize rezon içerisinde Sasuke bir ağlar.
Aha solda. Aha aha aha. Hop.
Nerede? Dur dur dur.
Burada gel.
Geldim geldim. Aa beleşkil.
Bunu da al.
Tamam.
Sağdan geliyor. Geli bir tane şurada.
Hani?
Buradan kendi kendine.
Zıplıyor. Duruyor.
Solda var. Çok adam var ya.
Kardeşim selamünaleyküm.
Abi. Abi.
Efendim abicim.
Sasuke abi nerede?
Sasuke konuş lan. Dur.
Alo.
Alo.
Abi.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir iyidir.
Arkadaşlar video çekiyoruz da vurup gidebilir miyiz?
Vurur abi.
Tamamdır tamamdır. Vurabilir.
Adamsınız, teşekkür ederim abi.
Gidiyoruz.
Rica ederiz.
Bay bay.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Ruhlara bak, adamsınız. Teşekkürler abi.
Oy harbiden bu ne lan?
Lan oğlum sömürdünüz mü siz? Ne yaptınız lan bu haritaya?
Al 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 al. 6x'imi sal. Lan 6x'im. Heh, buradaymış.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oğlum ne yapmışlar? Fullendim, hala loot var.
Aa sağda, sağda.
Sağda araç arkamızdan geliyor.
Tamam evlerde duracağım o zaman.
Yo yo.
Geliyorlar mı abi? Gelmediler.
Geliyor.
Geliyor. Eve gir. Gir eve, gir eve. Eve gir.
Atladı bir tanesi, dur. Buradan çıkacak.
Cam basacağım ben, canım çok az. Tamam ben sağdan dolaşacağım.
Arkadaşlar akıl oyunu, dur sus.
Zaten duvarda değil mi?
Gelmez lazım bana.
Çok iyisin Naruto. Gittiler mi?
Yok.
Nerede? Bir saniye bek.
Gel yanıma. Bu evde, bu evde son bir. Yavaş oyna.
Yan bas.
Alt kattaydı oğlum bu.
Bekle. Olsa olsa buralarda, burada değil. Ha diğer tarafta. Ortada da olabilir. Lan ikiler bekle bekle, gösterme gösterme.
Dur canaz.
Naruto.
Baydım.
Gel. Lan.
Oğlum bir dakika dur dur, sal bana bir. Ne yapıyorsun lan he? Ne yapıyorsun lan? Ne? Oğlum ben bitirecektim ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi akıl oyunu. Orada baktım düştü. Sonra dedim kesin buradan çıkıyor. Tam çıkmadan lan. Çıkmadan tam atla. Ya.
Aa işaret şey gel.
Geldim geldim geldim. Ha geldim geldim.
Şunları tam aşağı yap.
Ben de atladım.
Tam üçten aşağı yap, tamam mı?
Ananı avradını.
Aa. Gel. Sen bana ne? Aa benim bayıldım lan.
Oğlum.
Çok
Merhabalar.
adam var. Lan.
Gelirken az dikkatli ol lan. Ki rekorumu alıyorsun Sasuke.
Ben ne yapayım Naruto Allah aşkına ya?
Hayat ki rekorumu kıracaktım.
Aa bak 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 bak. Lan lan karşı kırmızının koşu düşüyor lan. Aynen öyle.
Ya <laughs> ne diyor?
Onu demeye çalışıyorum arkadaş.
Ne diyor? Ne diyorsun Sasuke? AVM var mı ama?
O konuşamıyor. Ay, ben nasıl anlatacağım?
Anlatma <laughs> anlatma.
AVM var gel.
İstemiyorum ya. Ben ki rekoru kıracağım.
Tamam o zaman ben alacağım.
Hadi araç araç. Sasuke bak AVM almadım.
Tamam gidelim araç yok.
Düşün ne kadar istediğim Sasuke. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir saniyeciğinizi alacağım. Ya git şu.
Araçta sıkıntı var bu arada. Döndü döndü. Dön. Dönsene lan. Bunun gram da saygısı yok bu arada.
Git araç bul sen hızlıca git.
Hemen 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 hemen.
Ananı avradını.
Ah, bana geldi.
Lan.
Ah adam var.
Dur dur ben alayım ben.
Nasıl yani? Üstüme düştü. Nasıl bayılmadım ya? Araçta beraber ölsek. Aa!
Merdivende.
Merdivende. Diğer merdivende çatıda. Atladı direkt oyuna. Lan yo yo.
Git aracı bul sen bize, git git.
Nereden? Benzin lazım abi. Buradan kalkan alalım.
Abi araç bul araç.
Kalkarız.
Arkadaşlar güzel kilimiz var. Mis gibi oyun. Şöyle şuradan. Hadi internetim bok gibi.
İnternete.
Hadi hadi 22 kilim var. Oğlum 18 kill daha alırsam.
Tamam gidiyorum gidiyorum.
Ama hepsini alırsam 40 kill. Neyse 35 alırsam kill rekoru.
Aha. Gördün mü Naruto? Oy oyna vur. Gel.
Oğlum kafam karıştı. Dur bir ya. Ne oluyor?
Kafam çarpam. Tabii sakin Naruto, sıkıntı yok. Soldan oynayacağız. Tek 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 avlayacağız hepsini.
Buradaki ne yapıyor ya?
Üsttekine boş ver. O işsiz. Ha bak tam biri gitti.
Göster bir. Burada biri var. Aracı alsana. Headshot yedi.
Gel.
Aracı al, çok kişi var. Aracı al.
Gel. Tamam araca ne gerek var? Adam var yanımızda.
Adam yok yanımızda, adam çatıda.
Tamam var. Gel bak burada.
Hani.
Aa bak vur.
Ananı. Ananı avra. Bu bizim adam değil değil mi? Emirhan.
Yo değil değil o şeydi. Yeşil setliydi.
Tamam. Tepeye gidelim, hem çatıyı da vurabiliriz. Bir de solda da var. Solda. Burada da var.
Tamam önce kulübedeki alalım. Tamam.
Önce kulübedeki. Tamam. Çok iyi. Kill rekoruna doğru.
Aa tepedekini gördüm.
Çatıdaki de düştü. Bitir.
Tamam o biter ya.
Neyse.
Gel.
Tam bas.
Aa vur vur vur.
Oy!
Vur.
Sasuke. Sakin ol.
Vur.
Sakin ol Sasuke.
Gel lan buraya. Hemen ben.
Ay, sakin ol.
Gel araca gel, araca gel, araca gel, araca gel. Go go go.
Bir tık mermi, bir tık mermi.
Bip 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 bip.
Bas bas bas. İşaret şeyini, işaret şeyini. Sağdaydı, sağdaydı.
Hemen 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 hemen.
29 kill, 29. Aa.
Geliyor gelmekte olan. Geri rekoru mu yoksa? Naruto nerede?
Sasuke solda işaret şeyi vardı. Ciddi oyna lan.
Tam tam Naruto hemen hemen.
Aa, sağda. Sağ arkada, sağ arkada. Sağ arkada sıkıyor bak. Duydum sesini.
Aynen ben de duydum.
Evlerin orada ya, aynen.
Aa.
Evlerin oradaydı bence. Sağdaydı Sasuke.
Tamam bir saniye. Nerede?
Ya şu evlerin buradaydı, sağdaydı. Lan ben demedim mi lan ele dokmadı onu he? Burada.
Aa adam bu kalkanın içinde. Lan buranın içinde.
Hangi kalkan? Buranın içinde mi?
Evet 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 evet.
Emin misin?
Ayak sesi vardı burada, o zaman burada.
Kardeşim ne yaşıyorsun Allah aşkına ya?
Vallahi ayak sesi vardı. Buralarda bir yerde ya yatıyor ya bir şey yapıyor.
Gel bir araca dolaşalım. Bas kendini bas.
Bak diyorum kendi kendine he. Aa solda. Ha bak adam mı var?
Gördüm. Yo yo gördüm, adam var. Evet evet evet, adam da var.
Gideyim.
Tamam dön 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 dön, hiç şey yapma.
Nereye gideyim?
Aynen şöyle düz git dolaş buraları. Kardeşim 30 killimiz oldu.
Okey.
7 kişi 37 güzel kill. Hepsini alırsak.
Alırız lan Naruto. Senin işin hepsini aldıracağım. Aa burada.
Aa gördüm gördüm, bas.
Kulübede. Bakalım hemen şöyle. Bitir hemen.
Bitirdim bunu.
Bir arkaya bakacağım. Belki arkadaşları vardır.
Olabilir Sasuke.
Gidelim şey yapalım. Bizim aracı artık değil.
Bir araç, aynen aynen aracı bir. Aa önümüzde önümüzde araç.
Nerede?
Önümüzde araç gördüm. Bak sağa git sağa git sağa gidiyordu. Gördün mü?
Ha, tamam. Durdular değil mi?
Olabilir.
Aha.
Aynen.
Bekle dolaşacağım. Lan dolaşamadım. Sıkıntı yok. Kalkan attım. Nereye attım? Helal.
Tamam. Tamam güzel, çok iyiyiz ha.
Tamam.
AVM'ye atsana bana, gel hızlıca gel. Gel vurma vurma vurma.
Değil, değil.
At AVM'yi.
Hiç sıkıntı yok Naruto. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Neredeydi tam olarak?
Tam olarak direkt dümdüz. Bak gördün mü?
Nereden sıkıyorsun oğlum?
Bir saniye işaretleyeceğim. Bak şurası ağaç var ya. Tam oradan.
Tamam pardon.
Al. Kafasını.
Olmadı oynayalım.
Dur görmem lazım bir daha.
Ağaçta aynı. Aa, sola geçmiş bak bir tık sola.
Tamam tamam. Orada. Ay. Aracı al.
Adam da var ya. Ya araca bence oynayalım ya.
Ananı. Sasuke. Sasuke şeyimiz var mı? Helal lan sana. Arkadaşlar adam böyle uzakta çok olduğu için pek şey anlamadım. Bir medkit basayım, onu alacağım. Onu uzaktan almak istiyorum Sasuke. Son 4 kill.
Uy öldü Naruto.
Tamam. Bak vur de, vur de bana.
Vur Naruto.
Ne? Duymadım, sesin gelmedi.
Vur vur.
Çıkışa çık.
Naruto artık kör ettin beni ya yeter.
He? Oğlum.
Gel bir gel. Aa vurdun mu?
Vurdum vurdum. Benim hassasiyette bir sıkıntı var. Onu arkadaşlar en yakın zamanda düzelteceğim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yayındayız. Hepinizi bekliyorum yayına. Aa bizimkiler geldi.
Tamam.
Aa tamam, hepsi burada. Lan oğlum bak.
Ben
Arkadaşlar.
Plan bunlar 2 2.
Aa yo yo üçler.
Ay adam.
Arkadaşlar.
Efendim abi.
Abicim şimdi bak kaç kiliniz var?
5.
Senin kaç kilin var? Bunun 1 mi? 4 mü? Oy 9.
4.
Şunda da 1 desek 10. Şimdi arkadaşlar şimdi başta ben bunları vursaydım net 40'ın üstünde kilo olurdu ama üzülmeye gerek yok değil mi?
Abi şu Gatka arkasına atladılar. Onlar ben onun için aldım.
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok.
Seni görünce öyle bir oynadık ki ölmemek için.
Adamsın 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 adam, teşekkür ederim.
Abi video mu bu?
Video aynen. Kill rekoru, sezon kill rekoru.
Abi bir şey, video bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakayım. İndir lan onu. Heh.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Oy teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi ya.
Ya abi ya.
Rica ederiz abi ya. Ne demek ya?
Atlayalım o zaman.
Abi ekleyebilir miyim? Ekleyebilir misin?
Vallahi ekleme yapmıyorum ya.
Ha tamam abi.
Tamamdır kardeşim, bir şeyin var mı? Ya da ver ID'ni versen.
Yok abi.
Ver ID'ni ver.
Bir dakika abi. Yandan vereceğim.
Bomba var, bomba var.
Bir dakika abi.
Bu vuracak gibi ya. Bunu bir vursana.
Ben de korktum bundan.
<laughs> Yeni başlamış.
Bak tipe bak. Tipe bak tipe.
Ahmet'e Dadaş.
<laughs> Erenip. Kardeşim ver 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 ver. TikTok'tan bakıyor kardeşimiz. Lan niye salak.
Aa, no, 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 no. Direkt öldü.
Alo.
Tek atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abi. Sat.
O tavayı hak etti bu arada.
Ya hayır hayır.
Yanlış
Ayıp ama ayıp ama.
<laughs> Ayıp.
Ayıp.
Özür dilerim, özür dilerim. Lan ne ayıbı ya.
<laughs>
Vallahi ayıptır kardeşim. Senin gram da saygı yok, onu söyleyeyim.
<laughs>
Arkadaşlar 4500 hasarımız var. Efsane yani, çok iyi.
4000, 4500 mi Naruto?
Vallahi 4500 hasar yani çok efsane maçı bence. Sasuke'de kaç killimiz var?
Bak 800 olsa.
Şimdi arkadaşlar o baştaki Emirhan'ı yani Ghost'u vursaydım net 40, 41, 42 net almıştım. Adamlar 10 kill almış. Yani 10 kill'den 5'ini ben alsam zaten 42 kill oluyor. Ama birbirimizi kırmaya gerek yok. Zaten oyun sadece. Şöyle göstereyim de kill rekorum kaç bu sezonun. Bakalım bu sezon bak 37. Aynen öyle. Bu sezon arkadaşlar rekorumuzu kırdık. İzlediğin için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Sizi biliyorsunuz.
Arkadaşlar. Bay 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 bay.